Aha, yok, yan yana.
Yok, hayır.
Yan yana.
Yan. Yan.
Aha, evet.
Böyle koyalım ki yapıştırma aşamasını da yapalım. Tamam mı? Tam koyulacak gibi.
Şunlar benim. Şu ikisi benim.
Bu yan yana koymayın. Böyle aynı harfler yan yana gelmesin. Hı hı. Ters çevir.
Şöyle olacak.
Ee, Canan, şey, Perihan.
Yazılı şekline göre. Şu şekilde.
Yani bu şekilde. Karşı asılma yeri tam tepesi olsun.
Hayır. O zaman
E, ağları falan şey
Şu
Kabı dik koy. Harfleri de dik koy. Başlama oradan olsun.
Arapça getirin bana.
Şu şekilde.
Ama elifler ters böyle. Baş burayı mı yapayım?
Az sen iki taraflı.
Başta da H olsun.
Evet.
Başı burası.
Nun'un önünde olsun.
Ha, baş burası. Senin boyalı şeyler çıktı.
Bu
Çerçeve burası.
Yani hangisinin içinde olur? Şuraya.
Gel gel gel.
Bastı şöyle bir şekilde aldım sanki.
Yok yok hayır, orası şeyde. Ben şunları bir açıp.
Şu orta kısımlara falan da
Abla onlar da şurada.
Yoruldun sen sanki.
Ver bana.
Birçok alanda, el sanatlarının birçok alanında aslında kurs verdik. Ee, şu an yaptığımız çalışma e, eski halıları değerlendiriyoruz. E, Huruf-u mukatta Arapça harflerin serbest çalışmasıyla beraber e, eski halılarımızı kesiyoruz. E, sağlam kalan yerlerinden tablo haline dönüştürüyoruz. E, halılar aslında eski halılarımız, yıpranmış olan halılarımızı daha çok değerlendiriyoruz. Yani atıl durumda olan halılarımızı geri dönüşüm olarak kullanıyoruz. E, bu e, halılar önce kesiliyor, yani bir e, tasarımdan geçiyor. Kafamızda tasarladıktan sonra halının herhangi bir bölümünü sağlam olan bölümlerinden kesiyoruz. E, sonra Arapça harflerimizi belirliyoruz. E, lazer kesimle bunlar kesiliyor, boyanıyor.
Bacım onu silebilir misin? Peçetemi.
Silinmiyor mu? Silelim.
Senin peçete.
Yani öğrenciler açısından da evet ilgi var. Değişik e, tasarımlar yapmak tabii hoşlarına gidiyor. E, aile bütçesine de evet satış yapan öğrencilerim de var.
Koy dursun.
Gölgeli yerleri var mıydı resimde?
Yok.
Eski halılarımızın geriye dönüşümü oldu. Antika diyebileceğimiz halılarımızın ya da atıl durumdaki halılarımızın günlük yaşamımıza, evlerimize renk katabileceğini gördük. Bunları değerlendirmek istedik. Serbest Arapça harflerle süslediğimiz halılarımızı evlerimizin köşelerine, iş yerlerimize uygulanabilir bir dekoratif eşya olarak değerlendirdik ve güzel sonuçlar da aldık.
Bence bunu silebilir misin? Peçeteyi.
Silinmiyor mu? Silelim.
Senin peçeteyi getirin.
Kendimi geliştirmek için, farklı şeyler öğrenmek için bu kursa geldim. Normalde fizyoterapistim ama boş vakitlerimde bu kurs benim için çok iyi oldu. Hem farklı şeyler öğreniyoruz, hem motor beceriler, becerilerimizi geliştiriyoruz, hem de yeni bir arkadaş ortamı ediniyoruz. En azından şu anda bir şeyi atmak zorunda kalmıyoruz. Geri dönüştürmüş oluyoruz. Bu bizim için çok güzel bir şey.